Konuşacağım, evim yok. Cumhurbaşkanı, evim yok, evim. Hele bir gel, evim yok, evim. Çadırdayım, evim yok. He. He.
Şimdi bu teyze orada, o bölgede, Malatya'da hala konteyner kentte, konteynerde yaşıyor. Onun konteyner olduğunu bilememiş de çadırda yaşıyoruz demiş. Yani sonuç olarak kadının bir evi vardı değil mi? O ev yıkıldı. Şimdi üstünden kaç sene geçmiş, yıl dönümü gelmiş, hem de Malatya bak. Yani Malatya ki daha hızlı imar olan, daha az zarar gören aslında bütün o on bir il arasında bir bölge. Orada bile daha kadıncağız evine kavuşamamış. Bu derdini Cumhurbaşkanı'na ve Sayın Cumhurbaşkanım, Cumhurbaşkanım diye çok büyük ihtimalle de AK Parti'ye oy vermiş Cumhurbaşkanı sevdalısı bir kadın. Zaten arkasından eşi açıklama yaptı. Eşini gördüğünüz zaman AK Partili bir aile olduğunu hemen anlıyorsunuz. Nasıl bir korku iklimi, nasıl bir baskı iklimi yaratıldıysa bu kadının bu derdini anlatmak için kendisinin oy vererek seçtiği bir cumhurbaşkanına ulaşamayan, derhal olay yerinden gönderilen ve derdi haber konusu bile olmayan, hiçbir yerde isminden, cisminden, derdinden söz edilmeyen bu kadının eşi açıklama yapmak zorunda kaldı. Bak,
Eşimin konuşmasını da çarpıtılmış. E, konteyner diyeceğine çadır demiş. Bundan başka da bir diyeceğimiz yok. Yani e, devlet büyüklerimizden de özür dileriz. Kendimizin yaptığı konteynerde kalıyor. Devletten de bir, bir lira fayda istemem kardeşim. Devletten e, bir şey, beklentim yok. Zaten devletin başı kendisinden aşkın.
gördünüz değil mi evi? Konteyner dedikleri şeyin ne olduğunu gördünüz değil mi? Beyefendi diyor ki benim bir şikayetim yok. Devletin işi başından aşkın diyor. Benim bir talebim de yok devletimizden diyor. Şöyle mi olacak mesela? Yani herkes konteynerde diye bunun ne kadar tuhaf bir şey olduğunu hiç konuşmayacağız. Ama yani şükredeceğiz ve hayat böyle devam edecek. Ya da mesela herkese kelepçe takıyorlar zaten. Herkes soruşturmaya uğruyor, herkes hapiste diye ne yapalım yani filan diyeceğiz. Hiç adalet, yargı falan böyle bir talebimiz olmayacak. Farkında mısınız ülkeyi ne hale getirdiler? Yani öyle bir toplum ki e, ve öyle bir halk ki artık Türkiye, kendisinin oy vererek seçtiği insanların onlara hizmet etmesi kamusal sorumluluğunun farkında değil.